Herkese merhaba. Bugün prematür annelerin en çok merak ettiği bir tanımlamadan bahsedeceğim. Periventriküler lökomalazi. Periventriküler lökomalaziyi anlamak için beynin içini biraz bilmeniz gerekiyor. Beynimizin içinde dolanan bir sıvı var ve bu sıvının dolandığı alanlar, boşluklar ve bu boşlukların adına ventrikülün adını veriyoruz. Periventriküler lökomalazi bu boşlukları yani ventrikülleri çevreleyen beyin dokusunun hasar görmesi, yumuşaması ve bu yumuşamanın kalıtsal bir şekilde MR'a yansıyan şekli olarak adlandırılıyor. Ventrikülleri çevreleyen beyin dokusu özellikle erken dönemde dışarıdan gelebilecek hasarlara çok yatkın. Bu bölge tam gelişimini 38 ile 40. hafta arasında tamamlıyor. Özellikle 34. haftanın altında çok hassas bir yapı. Doğum öncesinde sizi ve bebeğinizi stres sokabilecek bir durum buranın hasar görmesine neden olabilir ve burada PVL ile sonuçlanabilirsiniz. PVL bir hastalık değil. PVL buradaki hasar görmüş bölgenin ismi. PVL'ye sahip olmanız kesin bir probleme sahip olacağınız anlamına gelmez. PVL'nin hafif ya da ağır olma durumuna göre çocuğunuzda hiçbir problem olmayabildiği gibi bazı nörolojik problemle karşılaşabilirsiniz. Periventriküler lökomalazi için bazı riskler var. Şimdi periventriküler lökomalazi riskini doğum öncesi, doğum anı ve doğumdan sonrası yaşadığınız olaylar tetikleyebilir ya da etkileyebilir. Ama en önemlisi doğum haftanız. Doğum haftanız ne kadar küçükse, ne kadar erken doğduysanız periventriküler lökomalazi riskiniz de o kadar yüksek. Annenin düşük tehdidi, kanamaları, kronik hastalıkları, bunlar şeker hastalığı, hipertansiyon, kronik böbrek hastalıkları gibi o nedenler olabilir. Zor doğumlar, kordon dolanması gibi problemler periventriküler lökomalaziye neden olabilir. Bebeğinizin oksijensiz kalması, beyin kanaması, enfeksiyonları, solunumsal problemleri, kalp rahatsızlıkları PVL riskini ve nörolojik etkilenme riskinizi arttırır. PVL'nin bir sınıflandırılması var. Etkilenme şiddetine göre 4 evreye ayrılıyor. Evre 1 ve 2 nörolojik riskler açısından düşük riske sahipken evre 3 ve 4 nörolojik risklerin arttığını gösterir. Periventriküler lökomalazi tanısını koymak için ve evrelemek için en kolay yöntem ultrason. Hızlı, bebek başında uygulanabilen ve doğrudan evreleme için bize bilgi verebilecek bir yöntem. Daha ayrıntılı yapısal değerlendirme için ilerleyen dönemde bebeğin takiplerinde beyin MR'ı istenebilir ve beyin MR'ı bu dokuyu daha net bir şekilde gösterir. Periventriküler lökomalazinin bir belirtisi, bir bulgusu var mı? Şimdi şunu yeniden özellikle vurgulamak istiyorum. Periventriküler lökomalazinin olması sizin kesinlikle nörolojik bir probleme sahip olacağınız anlamına gelmiyor. Çocuğunuz tamamen normal de olabilir. En sık gördüğümüz problemler yaşıtlarına göre gelişimsel motor gerilikleri, ince motor gerilikleri, koordinasyon problemleri, şaşılık, görme sıkıntıları, duyma problemleri, bunlar olabilecek problemler. Klinik olarak en ağır formu serebral palsi. Diplejik serebral palsi en sık görülen formu ama serebral palsinin tüm tipleri periventriküler lökomalazi sonrasında görülebilir. Periventriküler lökomalazi açısından etkilenimi aynı derecede olan tüm çocuklar aynı klinikle karşımıza gelmeyebilir. Nörolojik gelişim her bebekte farklılık gösterir. Amacımız en erken dönemde problemlerinizi anlamak ve destek vermek. Bu nedenle PVL riski olan prematüre bebeklerin hepsinin düzenli olarak çocuk nörolojisinde takip edilmeleri gerekmekte. Geçmiş olsun.